Bir imparatorluk düşünün, çöküşün tam eşiğinde. Onu kurtarmak için ne yapmak gerekir? İşte bugün tarihin en kritik anlarından birinde bu soruyla yüzleşen bir adamın, Sultan II. Mahmut'un hikayesine yakından bakacağız. Yani eski bir imparatorluğun küllerinden yepyeni birini inşa etmeye cüret eden o mimarın.
İşte bu soru, 19. yüzyılın başlarında Osmanlı İmparatorluğu'nun tam da ortasında duruyordu ve verilecek cevap sadece bir hanedanın değil, koca bir coğrafyanın kaderini belirleyecekti. Yani masadaki bahisler inanılmaz derecede yüksekti.
Hadi o zaman bu devasa meydan okumayla yüzleşen, dostlarının büyük reformcu, düşmanlarınınsa gavur padişah dediği Sultan II. Mahmud'un o cüretkar hikayesine daha yakından bakalım.
Biliyorsunuz, her büyük hikaye bir krizle başlar. İkinci Mahmud'un hikayesi de tam olarak böyle. Gelin önce onun devraldığı adeta can çekişen imparatorluğun haline ve bu enkazın içinden doğan o radikal vizyonuna bir göz atalım. O dönem imparatorluk damarları tıkanmış yaşlı bir dev gibiydi. Yani padişahın fermanı sarayın duvarlarını aşıp ülkenin ücra köşelerine ulaşamıyordu. Ordusu savaş meydanlarında hala eski usullerle savaşırken Avrupa'nın modern orduları karşısında çaresiz kalıyordu. Ve belki de en tehlikelisi değişime hayır diyen güçlü çıkar grupları her türlü yenilik girişimini daha doğmadan boğuyordu.
İşte tam da bu kaosun ortasında II. Mahmut sahneye çıktı. Ama o enkazı seyretmek için değil, onu temizlemek için oradaydı. Vizyonu çok netti. Bedeli ne olursa olsun gücü yeniden merkezde toplamak ve devleti baştan aşağı modernize etmek. Bu her şeyi göze aldığı bir kumardı ve o bu kumarı oylamaya kararlıydı.
Peki bu kadar köklü sorunlar nasıl çözülür? İkinci Mahmut'un cevabı usta bir cerrahın operasyonu kadar keskin ve radikaldi. Gelin şimdi imparatorluğun kaderini değiştiren o büyük hamlelere bakalım.
Ve işte en cüretkar, en kanlı hamlesi, Vakayı Hayriye, yani hayırlı olay. Bu isim biraz ironik gelebilir çünkü olay son derece kanlıydı. Ama II. Mahmut için bu, imparatorluğun vücudundaki bir kanseri kesip atmak gibiydi. Yüzyıllardır devlete isyan eden, padişahları tahttan indiren ve her türlü yeniliğe direnen Yeniçeri Ocağı'nı ortadan kaldırarak reformların önündeki en büyük duvarı yerle bir etti.
Aslında bu tabloya baktığınızda iki farklı dünya görüyorsunuz. Sol tarafta devlete sürekli isyan eden, disiplinsiz ve değişime tamamen kapalı bir güç var. Sağda ise doğrudan sultana bağlı, Avrupa standartlarında eğitilmiş ve onun vizyonunu hayata geçirecek modern bir ordu. Bu sadece bir orduyu lağvetmek değildi. Bu, gücün asıl sahibinin kim olacağını yeniden tanımlamaktı.
Ama II. Mahmut'un devrimi sadece kışlada bitmedi. Tıpkı modern bir devlet gibi yönetimi bakanlıklar yani nazırlıklar kurarak merkezileştirdi. Takvim-i Vekayi adıyla ilk resmi gazeteyi çıkardı. Artık devlet halkıyla doğrudan konuşabiliyordu. Hatta o dönem için devrim gibi bir adımla fes zorunluluğu getirerek tüm memurlara ortak bir kimlik verdi. Bu sadece bir şapka değişikliği değildi, zihinlerdeki eski düzeni de değiştirmeyi amaçlayan çok sembolik bir adımdı. Devletin her bir hücresi adeta yenileniyordu.
Ancak bir imparatorluğun asırlık damarlarını kesmek elbette kansız olmazdı. Bu devrim beraberinde çok büyük bir direniş ve isyan dalgası getirdi. Şimdi gelin ilerlemenin ödenen o ağır bedeline bakalım.
İkinci Mahmut'un durumunu şöyle hayal edin, etrafını saran isyan ve savaş dalgalarının ortasında, yani fırtınanın tam kalbinde, tek başına devletin geleceğini döven bir demirci gibiydi. Hem içerideki direnişle hem de dışarıdaki düşmanlarla aynı anda savaşmak zorundaydı. Bu zaman çizelgesi aslında imkansızı başarma çabasını gözler önüne seriyor. Düşünsenize bir yanda Yunanistan'da imparatorluğu parçalayan bir isyanla uğraşıyorsunuz, diğer yanda başkentte kendi ordunuzla savaşıyorsunuz. Yani 2. Mahmut, kelimenin tam anlamıyla batmakta olan bir gemiyi denizin ortasında, fırtınanın en şiddetli anında yeniden inşa etmeye çalışıyordu. Peki tüm bu kan, ter ve gözyaşı neye yaradı? Son olarak II. Mahmut'un fırtınalı saltanatının ardında bıraktığı o kalıcı mirasa ve bunun bizim için neden bu kadar önemli olduğuna bakalım.
Evet, saltanatı sürekli çatışmalarla geçti ama attığı adımlar kesinlikle boşa gitmedi. Belki kendi zamanında tam olarak anlaşılamadı ama o, farkında olmadan tamamen yeni bir devletin temel taşlarını döşüyordu. Yıkıntıların üzerine sağlam bir zemin inşa ediyordu.
Onun bıraktığı mirası belki de üç basit adımda özetleyebiliriz. 1. Gücü tek elde, merkezde topla. 2. Bu gücü koruyacak modern bir ordu kur. Ve 3. Devleti yönetecek yepyeni bir bürokrasi inşa et. İşte bu üç adım Osmanlı için eski defterleri kapatıp yepyeni bir sayfa açmak anlamına geliyordu. İşte tam da bu yüzden II. Mahmut, Osmanlı tarihinde adeta bir köprü gibidir. O, eski, yıkılmaya yüz tutmuş imparatorluk ile kendisinden sonra gelecek olan ve her şeyi değiştirecek olan Tanzimat dönemi arasındaki köprüyü inşa etti. Onun attığı bu temeller olmasaydı, o köprü belki de asla kurulamazdı. O, bir sonraki nesle enkaz değil, üzerine yepyeni bir gelecek inşa edebilecekleri sağlam bir zemin bıraktı. Peki, tüm bu ilerlemenin bedeli neydi? Modernleşme uğruna feda edilen gelenekler, imparatorluğun kimliğinde, ruhunda nasıl bir iz bıraktı? İşte bu soru, onun mirasının belki de en çok tartışılan ve üzerine uzun uzun düşünmeye değer yönü.